Nerede kaldı bu ya? Öf.
Bura oyunu, bura oyunu. Ay yanlış sokağa geldik.
Aman. Ya Allah Allah. Of hadi eve gideceğim ya. Akşam oldu, bu hala gelmedi. Sabahtan beri onu bekliyorum.
Tık tık tık.
Gir.
Çok özür dilerim çok.
Ay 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 o ne?
Ya unutmuşum ben, aklımdan gitmiş.
Ya düzgün gelseydiniz bari.
Ya çok geç kalmışım. <laughs> Üzgünüm üzgünüm.
Tamam tamam neyse.
Ay. Şey ya, şu ev için.
Ha.
Ne kadardı?
200.000 dolar.
Hay parayı unuttuk kız. Görüyor musun? Bekle, arabada biraz 1 milyonluk olacaktı, geliyorum.
Karttan ödeme.
Arabada kart var, bekle.
Tamam.
Uy, battık battık.
Allah'ım. Böyle birini daha önce hiç görmedim ya. Çok salak.
Hı, hı. Oh, ay, ay.
Beyinsiz it.
Geldim efendim.
Ha.
Şöyle kartımız. Ha, nereye?
Tamam okut. Tamam okudu.
Tamam iyi. Şey, evin rengini değiştirebiliyor muyduk?
Tamam. Değiştirebiliriz. Onun için toplam 50.000 dolara boyacı gerek.
Ha yok gerek. Şey tamam o zaman kamyon falan getirtiyor musunuz biz mi?
Kamyon 1000 dolar ödeyerek getirtirebiliyoruz.
Ha tamam, şöyle 1000 dolar da alalım. Ha, tamam. Ne zaman gelir?
Tamam. Yarın gelir. Yani sizin evin buraya şeylerin faturaların yani adresi verirseniz söyleyin bana adresi, ben yazayım bilgisayara.
Ha tamam söyledim. Duymadın mı?
Aa.
Şey Muhittinci A Parti Sokak.
Muhittinci Park Sokak, tamam. Tamam. Kaç?
Tamam.
No kaç?
No 11. Ha, yaptığınız ev işte.
Hayır hayır sizin ev.
He, 5.
Ha tamam.
11'e de getirtiyorsunuz. Getiriyorsunuz.
Tamam tamam görüşürüz.
Tamam, ben de şimdi tipimi değiştireyim ya.
Ay ay geldim geldim.
Ay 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 maşallah.
Ha geldim. Ay senin tipine bak.
Neyse açalım.
Açıyorum.
Maşallah az getirmişsiniz.
Bu kadar vardı.
3-5 kutu getirmişsiniz.
Bu kadar var.
Zaten yarısını ben getirdim, şuna bakın.
Evde bu kadar vardı. Ne yapalım?
Bu kadarını ben getirdim ama ayıp oluyor.
Ya evde bu kadar vardı. Ben ne yapayım? Al.
Getir tamam, taşı.
Öf.
Taşı. Ben mi taşıyacağım?
Takıldık ya.
Taşıyorum. Tamam taşıdım.
Ha, iyi tamam. Hop, bu neymiş? Salon.
Hı.
Salon nerede?
Burada.
Ha.
Ara biraz.
Tamam, şu son şeyi de koydum. Güzel oldu be. Nice nice. Nice ne demek bilir misin?
Bilirsen.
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 İyi, bu evin bu arada kasası falan var mı?
Var şurada, gelin.
Neredesin?
Gelin burada.
Neredesin?
Buradayım. Buraya gizli bir kapak yaptırdık. Böyle zıplıyoruz, giriyoruz.
Ya nasıl yaptınız? Ben bu duvardan nasıl...
Çok hızlı.
Neyse, bilgisayarıma bir şey olmadı değil mi?
Olmadı olmadı.
Buraya altın kaplattım.
Ufaktan bir şey oldu ama.
Ne yaptın?
Giderken ani fren yaptım. Arkadakiler bir şangur şungur etti.
Ya bardakların yarısını kırmışsın ya.
Tamam şu an. Hadi görüşürüz.
Para?
Ne?
Bardakları kırdın.
Get.
Su dökeyim mi arkadan?
Dökme.
Neyse.
Benim de siteye taşınalı iyi oldu ya.
Ya şu ön siteye bakayım kim gelmiş.
Oy, oh, biri geliyor. Merhaba.
Merhabalar, ön sitemizdesiniz.
Evet.
Aa, ben de şu öndeki evde oturuyorum.
Tamam.
Tamam.
Garip çıktı. Ya ev de çok güzel ya. Neyse yemek yapayım ben de.
Yo.
Allah gözüm bozuldu, grafikler düştü diyelim.
Tık tık tık.
Evet.
Ya merhabalar, ben 10 kilo kuru fasulye yaptım da 5 kilosunu size getireyim dedim.
Yok ben kuru fasulye girme çık. Ben kuru fasulye sevmem, istemiyorum yok.
Ama ne yapayım komşu bey?
Yok çok gaz yap. Ne yaptınız?
<laughs> Ya işte 2 kilosunu midede çıkıyor arkadan. Sorry. Neyse ben gideyim o zaman biraz.
Parfüm getirin.
Tamam.
Allah'ım deli gibi bir şey ya.
Bak. Komşu bey.
Aa!
Kendi parfümümü yaptım ben. Bak.
Ya yok yok sık.
Bak. Oh. Oh.
Öf.
İçeriye.
Yok yok almayayım içeriye. Bu kokuttu zaten.
İçeriye de sıkıyorum.
Öf neyse elimi yıkayayım şurada. Elimde şimdi bir şey olmuştur kesin.
İnşallah.
Siteye bir bakayım tamamlanmış mı? Oo iyi iyi. Satlığa vermişler. Güzel güzel. Şurada da güzel mangal.
Komşu bey mektup gönderdim. Eski çağda yaşıyoruz.
Yani ne diyor bu ya? Mektup gönderdim ne ya?
Mektup gönderdim. Mektup, mektup.
Eee!
Kutuya bak.
Başlayacağım mektubuna. Diyemiyor mu?
Diyemiyorum.
Okumadım, yırttım attım.
Kuru fasulye yedin mi yazdım. Yedin mi?
Yemedim, yemeyeceğim de. Gideceğim dışarıda ihtiyaç sahiplerine dağıtacağım. Neyse şu buzdolabından da bir şeyler alayım. Hiç de bir şey yok ki. Neyse şu bahçeye çıkalım.
Hay Allah! Allah!
Çığlık atıyor ya.
Oy! Komşu bey!
Ay yetti!
Komşu bey! Evime bir şey oldu. Komşu bey!
Ne?
Bu parkenin rengi değişikti. Üstüne tencere attım. Patladı.
Oo, <laughs> niye atıyorsun tencere?
Allah! Ne yapacağım?
Ne bileyim ben ne yapayım? Niye tencere atıyorsun ki?
Ya parkenin rengi değişikti. Evi su basacak şimdi.
Halı bu halı. Parke değil.
Ne bileyim ben ya. Parke sandım.
Ne yaparsan yap ya.
Ben buranın bir satın aldığım kişiyi arıyorum. Alo?
Alo?
Şey ya ben yere tencere attım. Burası patladı. Bir bakar mısınız lütfen, ekip çağırın.
Of!
Ama yani ekip çağırın yoksa şikayet edeceğim.
Niye tencere atıyorsun?
Tencere attım mı dedim. Yere vurdum, tamam mı? Yani böyle bir şey en küçük bir şeye de parçalanacaksa şikayet edeceğim. Lütfen ekip çağırın.
Tamam. Tamam hadi ilerle. Bekleme yok.
Ya geldim sonra ev çok kötü olmuş. Yıktılar. Burama.
Yıktılar derken?
Evi yıktılar işte. Benim gittiğim yerdeki evi.
Ha.
Ne olmuş anlamadım ben.
Ya
Ya bizim şu şey olan yeri ne yapmış bu?
yere tencere mine atmış.
Neyse ben bir dal bulayım. Şey yapayım yine. Ay Zeki ya.
Ya şey dediler Zeynep.
Ne?
Hani şimdi bu yere tencere atıp böyle kırılmış ya.
Ha?
Orada da normalde bu yerin evin yerdeki inşaatı yumuşak zeminmiş. Ondan dolayı böyle şey oluyormuş. O da gitmiş şikayet etmiş evde tencere atınca böyle mi olur diye. Hani yıkma kararı aldılar.
Allah.
Ama zaten buradaki diğer bütün evlerdeki boruların sorunu bu. Buraya eskiden yapılan 4 evde de böyle bir şey olmuş yani.
E o zaman niye oraya yaptırmışlar ki?
İşte site bura olarak belirlenmiş. Bak gel gel. Evler yapılıyor buralara. Bak yine 2 tane daha yapılmış.
Teyze şuraya su kovası koyayım da.
Yani bunu söylememiz lazım bizim.
Tamam gel şuraya düzleyelim öyle. Dur.
Tamam. Şöyle ben durayım.